İyi akşamlar sevgili dostlar. Instagram'da Ustaoğlu İhsan sayfasındasınız. İyi akşamlar sevgili dostlar. Instagram'da Ustaoğlu İhsan sayfasındasınız. Bugün Büyük Ozan Nazım Hikmet Ran'ın ölüm yıl dönümü. Adana'dan hepinize selamlar, sevgiler. Bu akşam Nazım Hikmet'in, Büyük Ozan'ın birkaç şiirini yorumlamaya çalışacağım. Hemen bilgi vereyim. Ustaoğlu İhsan değişik konukları ağırlıyor. Her perşembe günü sayfamda saat 21.21'de bir konuk ağırlıyorum. Şu ana kadar 15 konuk ağırladım. Dün akşam Ahmet Arif'in ölüm yıl dönümü nedeniyle birkaç şiirini yorumladım. Daha sonra bu YouTube'a atıldı. Bu akşam da 3 Haziran 1963'te kaybettiğimiz Büyük Ozan Nazım Hikmet'in 57. ölüm yıl dönümü nedeniyle bazı şiirlerini yorumlamaya çalışacağım. Şimdiden her ne kadar sürçülisan ettikse affola. Bu yayın Instagram sayfamda kalıyor. Kaçırıp tekrar izlemek isteyenler için söylüyorum. Daha sonra da YouTube'a atılıyor. İhsan Ustaoğlu adresim YouTube'da. İsterseniz abone olabilirsiniz. Yaşamaya dair <clears throat> Nazım Hikmet. Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela. Yani yaşamanın dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden. Yani bütün işin gücün yaşamak olacak. Yaşamayı ciddiye alacaksın. Yani o derece öylesine ki mesela kolların bağlı arkadan, sırtın duvarda yahut kocaman gözlüklerin, beyaz gömleğinle bir laboratuvarda insanlar için ölebileceksin. Hem de yüzünü bile görmediğin insanlar için. Hem de hiç kimse seni buna zorlamamışken. Hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde.
Yani öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı, 70'inde bile mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil, ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için yaşamak, yani ağır bastığından. Diyelim ki ağır ameliyatlık hastayız. Yani beyaz masadan bir daha kalkmamak ihtimali de var. Duymamak mümkün değilse de biraz erken gitmenin kederini, biz yine de güleceğiz anlatılan Bektaşi fıkrasına. Hava yağmurlu mu diye bakacağız pencereden. Yahut da sabırsızlıkla bekleyeceğiz en son ajans haberlerini. Diyelim ki dövüşülmeye değer bir şeyler için, diyelim ki cephedeyiz. Daha orada ilk hücumda daha o gün yüzü koyun kapaklanıp ölmek de mümkün. Tuhaf bir hınçla bileceğiz bunu. Fakat yine de çıldırasıya merak edeceğiz belki yıllarca sürecek olan savaşın sonunu. Diyelim ki hapisteyiz. Yaşımız da 50'ye yakın. Daha da 18 sene olsun açılmasına demir kapının. Yine de dışarıyla birlikte yaşayacağız. İnsanları, hayvanları, kavgası ve rüzgarıyla. Yani duvarın ardındaki dışarıyla. Yani nasıl ve nerede olursak olalım, hiç ölünmeyecekmiş gibi yaşanacak. Bu dünya soğuyacak, yıldızların arasında bir yıldız. Hem de en ufacıklarından. Mavi kadifede bir yaldız zerresi yani. Yani bu koskocaman dünyamız. Bu dünya soğuyacak günün birinde. Hatta bir buz yığını yahut ölü bir bulut gibi de değil. Boş bir ceviz gibi yuvarlanacak zifiri karanlıkta uçsuz bucaksız. Şimdiden çekilecek acısı bunun. Duyulacak mahzunluğu şimdiden. Böylesine sevilecek bu dünya. Yaşadım diyebilmen için. Bugün pazar. Bugün pazar. Bugün beni ilk defa güneşe çıkardılar. Ve ben ömrümde ilk defa gökyüzünün bu kadar benden mavi, bu kadar benden uzak, bu kadar geniş olduğuna şaşarak kımıldamadan durdum. Sonra saygıyla toprağa oturdum. Dayadım sırtımı duvara.
Bu anda ne düşmek dalgalara, bu anda ne kavga, ne hürriyet, ne karım. Toprak, güneş ve ben, bahtiyar. Seni düşünmek. Seni düşünmek güzel şey, ümitli şey. Dünyanın en güzel sesinden en güzel şarkıyı dinlemek gibi bir şey. Fakat ümit yetmiyor bana artık. Ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum. Akrep gibi. Akrep gibisin kardeşim. Korkak bir karanlık içindesin. Akrep gibi. Serçe gibisin kardeşim. Serçenin telaşı içindesin. Midye gibisin kardeşim. Midye gibi kapalı, rahat ve sönmüş bir yanardağ ağzı gibi korkunçsun kardeşim. Bir değil, beş değil, yüz milyonlarlasın maalesef. Koyun gibisin kardeşim. Gocuklu celep kaldırınca sopasını hemen katılıverirsin sürüye ve adeta mağrur koşarsın salhaneye. Dünyanın en tuhaf mahlukusun yani. Hani şu derya içre olup da deryayı bilmeyen balıktan da tuhaf. Ve bu dünyada bu zulüm senin sayende. Ve açsak, yorgunsak, alkan içindeysek ve hala şarabımızı vermek için üzüm gibi eziliyorsak, kabahat senin demeye de dilim varmıyor ama kabahatin çoğu senin canım kardeşim. O mavi gözlü bir devdi. O mavi gözlü bir devdi. Minnacık bir kadın sevdi. Kadının hayali minnacık bir evdi. Bahçesinde ebruli hanım eli açan bir ev. Bir dev gibi seviyordu dev. Ve elleri öyle büyük işler için hazırlanmıştı ki devin, yapamazdı yapısını, çalamazdı kapısını bahçesinde ebruli hanım eli açan evin. O mavi gözlü bir devdi. Minnacık bir kadın sevdi. Mini minnacıktı kadın. Rahata acıktı kadın. Yoruldu büyük devin yolunda. Ve elveda deyip mavi gözlü deve girdi zengin bir cücenin kolunda, bahçesinde ebruli hanım eli açan eve.
Şimdi anlıyor ki mavi gözlü dev, dev gibi sevgilere mezar bile olamaz. Bahçesinde ebruli hanım eli açan ev. Hoş geldin kadınım. Hoş geldin kadınım benim. Hoş geldin. Yorulmuşsundur. Nasıl etsem de yıkasam ayacıklarını. Ne gül suyum ne gümüş leğenim var. Susamışsındır. Buzlu şerbetim yok ki ikram edeyim. Acıkmışsındır. Beyaz ketenle örtülü sofralar kuramam. Memleket gibi yoksuldur odam. Hoş geldin kadınım benim. Hoş geldin. Ayağını bastın odama. 40 yıllık beton, çayır çimen şimdi. Güldün, güller açıldı penceremin demirlerinde. Ağladın, avuçlarıma döküldü inciler. Gönlüm gibi zengin, hürriyet gibi aydınlık oldu odam. Hoş geldin kadınım benim. Hoş geldin. Mavi Liman. Çok yorgunum. Beni bekleme kaptan. Seyir defterini başkası yazsın. Çınarlı, kubbeli, mavi bir liman. Beni o limana çıkaramazsın. Kadınım. Ama sen kadınım, benim için sen ne o, ne bu, ne şusun sen. Benim can yoldaşım, kavga arkadaşımsın. Ve son şiirimiz Masalların Masalı. Su başında durmuşuz, Çınar'la ben. Suda suretimiz çıkıyor, Çınar'la benim. Suyun şavkı vuruyor bize, Çınar'la bana. Su başında durmuşuz, Çınar'la ben, bir de kedi. Suda suretimiz çıkıyor, Çınar'la benim, bir de kedinin. Suyun şavkı vuruyor bize, Çınar'la bana, bir de kediye. Su başında durmuşuz. Çınar, ben, kedi, bir de güneş. Suda suretimiz çıkıyor. Çınar'ın, benim, kedinin, bir de güneşin. Suyun şavkı vuruyor bize. Çınar'a, bana, kediye, bir de güneşe.
Su başında durmuşuz. Çınar, ben, kedi, güneş, bir de ömrümüz. Suda suretimiz çıkıyor. Çınarın, benim, kedinin, güneşin, bir de ömrümüzün. Suyun şavkı vuruyor bize. Çınara, bana, kediye, güneşe, bir de ömrümüze. Su başında durmuşuz. Önce kedi gidecek, kaybolacak suda sureti. Sonra ben gideceğim, kaybolacak suda suretim. Sonra çınar gidecek, kaybolacak suda sureti. Sonra su gidecek, güneş kalacak. Sonra o da gidecek. Su başında durmuşuz. Su serin, çınar ulu. Ben şiir yazıyorum, kedi uyukluyor. Güneş sıcak. Çok şükür yaşıyoruz. Suyun şavkı vuruyor bize, çınara, kediye, güneşe ve bir de ömrümüze. Sevgili dostlar, her ne kadar sürçülisan ettikse affola. Bu akşam Nazım Hikmet'in ölüm yıl dönümüydü. Büyük şairden birkaç şiir okudum. Yarın akşam Usta İşi Muhabbet kaldığı yerden devam ediyor. Her perşembe bir konuğu ağırlıyorum. Yarın akşam saat 21.21'de Ustaoğlu İhsan Instagram sayfasında müzikal oyuncu, şair ve düğün salonu şarkıcısı Zülfü Hamit Altın'ı konuk edeceğim. Yaklaşık 45 dakika bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Umarım izlersiniz. Bu yayın Instagram sayfamda kalıyor. Kaçıranlar için sayfada kalıyor. Daha sonra da YouTube'a atılıyor. Çok teşekkür ederim Zafer'cim. Sağ olun. Bütün katılımcılara teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için. İyi akşamlar diliyorum. Adana'dan sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.